Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Mart ayında neler olabileceğine hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet, yoğun bir Mart ayı göründüğü üzere akrep burçlarını bekliyor. Hoşlanmadığım şeylerden başlayayım. Başlamak zorunda kalıyorum. Uzun süredir bir hastanızın yatmakta olan bir hastayla ilgili üzücü bir haber alabilirsiniz. Daha uzun süre yatacağını da öğrenebilirsiniz. Bu konuyla biraz üzüntünüz var ama geçmişle alakalı bir kişiyle de bu süreçte bir karşılaşmanız var. Bu kişinin biraz size dönük üzüntüleri, özür dilemelerini kabul edeceksiniz. Pişmanlıklarıyla yüzleşeceksiniz. Dedikodu etrafınızda fazlasıyla çember haline almış, sizi zorlar duruma gelmiş. Kulaklarınızla duymak istemediğiniz çok şeye şahit olmak durumunda kalacaksınız. Kendinizi sanki bir yerden fırlatılmış ok gibi, başkalarının dolmuşuna biniyormuş gibi hissedebilirsiniz. Sakin kalmaya özen gösterin bu dönemde, bu süreçte zorlandığınız yerlerde tek başınıza yalnız kalmayı tercih edin bence. Çünkü etrafınızda çok da aklı selim insanların olmadığını fark edeceksiniz. 3 rakamı bu ay içerisinde, Mart ayı içerisinde sizin için önemli ki Mart ayının kendisi de 3. aydır. O yüzden de belki de yeni başlangıçlar için temel atacağınız bir ay olarak gözüküyor. Geçmişe bir kilit vurup üzerini sandıklarla kapatabilirsiniz. Hiç açmamak üzere o defteri de kapatabilirsiniz. Bu süreçte yeni başlangıç yapabilmek için de kendi içinizdeki güce dönmeniz gerekiyor. Aslında akrep burçlarının bir cesur tarafı vardır. Bir de çok mülayim tarafı vardır. İkisinin arasında bayağı bir uçurum var. Kolay kolay sinirlenmezler ama sinirlendiklerinde de öfkenin sonucunda hani bir şeyler yıkmak her zaman için geçerli olmayabiliyor. Çoğu zaman da öfkeyle birlikte yeni bir başlangıç yapmak da mümkün sizin için. Böyle bir sürece giriyorsunuz ki bu öfkenizi iyi yöne çevirmek sizin elinizde. 3 rakamı ve M harfi ile ilgili temiz güzel haberleriniz var ki bunu birçok yerde göreceksiniz fincanda.
Bir nazara geldiğiniz konuda bir kişiyle yüzleşmeniz var ya, artık senin benim gözüm benim üzerimdeki gözlerini çek diyeceğiniz bir konuşma geçecek. Kıskaca alınmış gibi hissedebilirsiniz kendinizi ama bu süreçte şöyle bir şey de var. Kötüyü iyiye çevirebilme gücünüz var sizin. Hani ruhunuz çok uzun zamandır beri bu konuda bileleniyor. Kendini yapılandırıyor. Bir nevi sanki bugünlere hazırlanırmış gibi, bugünlerin geleceğini bilirmiş gibi ruhunuzu yetiştirmiş görünüyorsunuz. Gitmesi gerekene yol veriyorsunuz. Kalması gereken kişiye sen burada kal ama biraz sabret diyeceğiniz bir dönemdesiniz. Eğer evlilik konusunda sorun yaşayan bir akrep burcuysanız eşinizle bir konuşma yapıp bu dönemi sakince atlatmaya çalışabilirsiniz. Bu süreci de bir süre bana müsaade et, sabırlı davran demek sizin evliliğinizi kurtaracaktır. Ama bu dönemi fevri olarak geçirmeye kalkışırsanız da yanardağ gibi her tarafa sıçrayacağınız bir kötülük çemberi yayılacak. Bu yüzden en iyi öfke kontrolünü yapmak zorunda kalacağınız bir dönemdesiniz. Kilitler var. Şu kilitlerini açmak, anahtar sizin elinizde. Bu kilitlerin hepsini açabilirsiniz. Bu kilitler sadece bir yönde değil. Evliliğiniz yönünde, aileniz yönünde, akraba ilişkileriniz yönünde, işiniz yönünde de kısmetlerinizi açabilecek bir anahtarınız, kendinizi yönlendirebileceğiniz bir durumlar var. Hani şöyle bir şey söyleyeyim. Sizin elinize Mart ayında bir sihirli değnek verilmiş ve yapmak istediklerinizin hepsini yapabileceğiniz bir duruma gelmişsiniz. Bunu ister öfkeyle kalkıp zararla oturma yönünde kullanabilirsiniz. İsterseniz de öfkenizi yoğunlaştırıp başarıya hırs olarak kullanıp kendinizi yeni bir mecrada, yeni bir başlangıç yaparken de yakalayabilirsiniz. Hani dualarınız gerçek oluyor diyeceğim durum değil bu. Benim daha çok kendinizi nasıl yönlendireceğinizle alakalı bir durum gözüküyor bende. Bunu yaparken evet, insanlar damarınıza damarınıza basacak. Yeri geldiğinde öfke nöbetleri geçireceksiniz. Duvarları yumruklayacağınız belki de zamanlar geçireceksiniz ama aynaya bir bakmayı deneyin. Aynadaki kişi siz misiniz, değil misiniz? Buradaki kişiyi gördüğünüzde hoşlanmayacaksınız. Öfkeden kıpkırmızı bir suratla karşınıza geçen kişiden hiç hoşlanmayacaksınız. Belki de bu sizin için en iyi çözüm olacak. Burada Kendinizle yüzleşmek. Hani kişinin kötü tarafını görmek bazen ben ne yapıyorum sorusunu sorduğunda yeniden başa dönüp ben nerede hata yaptım sorusunun cevabını bulmasına yardımcı olur. İşte sizin için belki biraz daha yaşam koçluğu sohbetine girdim ama benim buradaki gördüğüm öfke nöbetleri bayağı ağırdı. Ben de o yüzden mecburen kendime göre hayat tecrübemle karışık olarak size bazı şeyleri aktarmaya çalıştım. Naçizane tabii ki. Aile içerisinde bir kişiyle kan bağınızla, bu kardeşiniz olur, anneniz olur veya bir kuzeniniz olur. Böyle bir kişiyle bir yüzleşmeniz var ve size bazı konularda hata yaptığınızı söylediğinde bu kişiyi dinlemenizi tavsiye ederim. Size iyi bir yol gösterici olabilir. Tabii ki hepsini değil ama bazı konularda sizin için deneyim anlamında bir şeyler yaratabilir. Burada bir tabanca gözüküyor. Bu bir dedikodudur fincanlarda. Dedikoduyla etrafınızda o kadar boş konuşan, birin üzerine bin tane katan çok kişi var. Ve siz bu çevreden uzaklaşmak isteyeceksiniz. Evet, bunu da yapacaksınız. Bunun için bir telefon görüşmesi muhtemelen. Şöyle bir şey diyeyim. Eğer fırsatınız varsa yurt dışına yerleşme çabanız olacak. İşinizi de oradan bulmaya çalışacaksınız. Hayatınızı da orada yönetmeye çalışacaksınız da. Bu da sizin hayrınıza olacak. Çünkü bu çevreden tamamıyla uzaklaşmak sizin gerçekten hayat konusunda motivasyonunuzu sağlayacak. Önünüzde açık bu konuda. Birkaç tane teklif gelecek. İş konusunda da olabilir. Eğitim konusunda da olabilir. Bu tür süreçler önünüze fırsat olarak gelecek. Yeter ki siz değerlendirmesini bilin. Evet, akrep burçları dolu dolu bir Mart ayı yaşarken bazı kişilere de yardım elini uzatmaktan geri kalmıyor. Fincanın içinde gördüğüm bazı şeyler var. Hani herkesi de aynı kefeye koymamaya özen gösteriyorsunuz. Bu yüzden de yardım ettiğiniz çoğu insanda olacak bu süreçte. Kendinizden ödün vereceğiniz bazı durumlar var. H harfi çıkmış arkadaşlar burada. H harfli bir kişiyle, ister hayat arkadaşınız olsun, ister başka H harfli bir kişiyle bir ilişkiniz olsun. İlişki anlamında burada güzel bir gelişme var. Hayatınızda güzel bir yenilik başlangıç olarak gözüküyor. Eğer bekar bir akrep burcuysanız bu döneminizde H harfli bir kişinin hayatınıza girmesi de var.
Diyeceksiniz ki bütün akrep burçları H harfli bir kişiyi mi bulacak? Öyle bir şey değil. Yani ismin başında olabilir, ortasında olabilir, sonunda olabilir, soyadında olabilir. Ama hayatınızda çok iyi bir yerde yer alacak bir kişiden bahsediyorum bu arada. Evet, akrep burçlarının önü açıldı. Bir ormanlık alanda bir yere yerleşmek isteyebilirsiniz. Böyle bir yerde kafa dinlemek isteyebilirsiniz. Böyle bir fırsatınız olacak. Dışarıdan gelen iki tane müjdeli haber sizin için yeni bir başlangıç, geçmişe sünger çekip önünüze bakmak için fırsat verecek. Bir kişinin maskesi düşecek. Bu maskesi düşen kişi sizin için iyi niyetli olduğunu düşündüğünüz bir kişinin aslında sadece kendi çıkarları için etrafınızda olduğunu fark edeceksiniz. Bu da sizi biraz üzecek. Elinizden çıkacak büyük bir miktar para çıkışı var. Bir borç ödemesi olabilir, başka bir şey olabilir ama sıkıntı yaratacak bir şey olmayacak. Rahatlıkla ödeyeceğiniz bir para çıkışı var. Hani bir şeyin kapanması adına gözüküyor bu. Anne duası almışsınız. Annenizin duası sizin için bu aralar kurtarıcı gibi gözüküyor. Leylek çıkmış bir yuva kurma için. Eğer bekar bir akrep burcuysanız yuvanızla ilgili, yuva kurmakla ilgili adımlar atabilirsiniz. Mart'ın sonuna doğru. Ama evli bir akrep burcuysanız hayatınızda bazı sıkıntılar varsa bu dönemde de yuvanızı tekrar düzene sokmak anlamında iyileştirici bir güç anlamına geliyor burası leylek. Uçak seyahatiniz gözüküyor. Bir kuşun kanadında bir haberle birlikte bir uçak seyahatine şey yapacaksınız. Ani bir şekilde uçak seyahati gözükecek size. İki kişi karşılıklı konuşma var. Buradan alacağınız bir kısmet var. Bir yazılı anlaşma gözüküyor burada arkadaşlar. Bunun da sizin yararınıza olacak bir anlaşma. Evet, bu dönemde pek dilek dilemeyi değil de daha çok mantıksal düşünceler içerisinde olacaksınız. Kendinizi normal hayatın dışında fazlasıyla mantıksal konuşurken bulabilirsiniz. Aklı selim davranacağınız bir döneme giriyorsunuz. Bu da sizin çıkarlarınızı daha iyi yönetmenize sebep olacak. Evet, akrep burçları Mart ayında neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.